Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış'ın eşi Gülüm'ün şoke eden ifadesi. Yağmur'la ilişkisini öğrendiğimde ortaya atılan iddialar. Uzun zamandır dergi dünyasında yer alıyordu ama kimse doğrulamaya cesaret edemiyordu. Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş'ın sesiyle nihayet gün yüzüne çıktı. Diziyle ses getiren başarılı oyuncu Barış Baktaş'ın evliliği. Kan Çiçekleri ve eşi Gülüm, son dönemin en çok konuşulan konusu oldu. Derginin kriz dönemindeki gündemi. Gülüm Baktaş, bastırdığı duygularını gözyaşlarıyla itiraf etti. Yıllardır evli olduğu eşi Yağmur Yüksel'in oyuncu eşiyle ilişkisinin gerçeği ortaya çıktı. Gülüm Baktaş sessizliğini bozdu, içgüdülerim beni yanıltmıyor. Uzun süredir sessizliğini koruyan Gülüm Baktaş sonunda dayanamayıp itirafta bulundu. Yıllardır söylentisi dolaşan ama kimsenin kanıtlayamadığı gerçek, bir kadının içgüdüleri. Bana hiçbir şey göstermediler ama o da bana hiçbir şey göstermedi. Ve Yağmur. Birbirlerinin gözlerinin içine baktılar, o zaman aralarında bir şeyler olduğunu anladım, dedi. Barış'ın kendisine hiçbir zaman açık açık bir şey itiraf etmediğini öne süren Gülüm, hayal kırıklığını dile getirdi. Yalan söylemediyse bile gerçeği benden sakladı, sözleriyle ifade etti. Bu açıklama yapıldı. Magazin abartısı. Çay içmeye evimize gelirdi. Şimdi onun adı karımın yanında anılıyor. Gülüm Baktaş'ın sözleri sadece şunu gösterdi. Yaşananları anlattılar ama yaşananların boyutlarını da ortaya koydular. Onu artık görmüyorum. Tıpkı ekranda bir oyuncu gibi. Yağmur'u, kendine gelen bir kadın olarak hatırlıyorum. Aile fotoğraflarında poz verdiğimiz çay evimiz. Şimdi, onun adı. Eşimin de adını andığımda tarifsiz bir acı duyuyorum. Bu benim için çok fazlaydı. Yaşadığı duygusal travmayı anlattı. Gülüm ayrıca Yağmur Yüksel'in de geldiğini söyledi. Bir süre evlerine misafir olarak geldiler ve oğullarıyla da vakit geçirdiler, birini gördüğümde. Ekranda evimizi paylaştığımız kadınla birlikte, içimde derin bir yara açılıyor. Bizim masamıza oturdu, oğlumu çok sevdi. Sonra, sonra, kocamın hayatındaki yerini değiştirdi. Sosyal medya ve bölünmüş kamuoyu şok edici beğeniler ve yorumlar.
Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in birbirlerinin paylaşımlarında. Sosyal medyada son dönemde konuşulanlar da bu iddiaları doğruladı. Barış'ın emoji yorumu. Yağmur'un, bazen gözler çok şey anlatır, notuyla paylaştığı fotoğraf, suçlamalara yol açtı. Gülüm Baktaş'ın öfkesi kontrol altına alınamadı, Yağmur alınmış olabilir. O anların büyüsünden. Ama eğer bir açıklama isteyecek olursam, önce kocama soracağım. Çünkü o benim ailem, çocuğumun babası. Yağmur yağıyor. Arka planda. Ama hain Barış'tı. Bu sözler büyük etki yarattı. Sosyal ağlar. Bazı kullanıcılar Gülüm'ü desteklerken, bazıları da eleştirdi. Özel hayatının gizliliği nedeniyle bu tür açıklamaların kamuoyuna açıklanması. Barış ve Yağmur'dan henüz resmi bir açıklama gelmedi. Barı.